Merhabalar arkadaşlar. Gitarteknikleri.com'un hazırladığı yeni bir tanıtım videosunda tekrar sizlerle birlikteyiz. Ben Özcan Erkişi. Bugün sizlere Ibanez firmasının ürünü olan Ibanez AEG5 serisi set ürünü tanıtacağım. Ibanez AEG5 serisi olan akustik gitarımız normal akustik gitarlara göre biraz daha küçük gövdeli bir gitar. AEG8'e benzeyen, AEG10'a benzeyen bir formu var. Ama onlara göre üzerinde daha farklı bir preamp sistemi kullanılmış. Ibanez'lerin G serilerinde özellikle kullanılan bir preamp sistemi bu. AEQ 20 CT diye bir preamp sistemi var. Üzerinde bir volüm, bir bas, bir de treble tonlaması olan, aynı zamanda kendi üzerinde tuner olan bir akustik gitar bu. Ürünü çalarken şeye bastığınızda, tuner'a bastığınız zaman amfiye giden sesi keser ve amfiden herhangi bir bozuk ses gelmesini engeller. Siz bu arada tuner'dan faydalanarak akordunuzu yapabilirsiniz. Tuner'ı devre dışı bıraktığınız zaman amfiden ses almanız mümkün. Amfimizin, gitarımızın hemen yanında yine gördüğünüz gibi Ibanez'in özellikle akustik gitarlar için üretilmiş bir yine amfisi mevcut. Amfinin üzerinde gördüğünüz gibi volüm, treble ve bas kontrolü var. Artı bir de küçük bir amfi olmasına rağmen üzerine akustik gitarlarda en çok kullanılan efektlerden biri olan chorus efekti kullanılmış. Chorus efektiyle de normal çaldığınız 6 telli akustik gitarlarda 12 telli akustik gitar havasını yakalamanızı sağlıyor. Tabii bu amfi piyasada satılan bir amfi değil arkadaşlar. Sadece ve sadece Ibanez AEG5 Pack, yani Ibanez AEG5 set içerisinden çıkan bu sete özgü bir amfi. O yüzden piyasada tek almanız bu ürünü mümkün değil. Aynı şekilde gitarı da tek almanız mümkün değil. Bu tamamen bir set. Gitarımızın ağacı yanı ve arkası maun kaplamadır. Ön tarafı da yine akça ağaç. Tabii AEG 8 ve AEG 10 ile aynı ağaç kalitesine sahip olduğunu söylemek mümkün değil. Çünkü bugün bu seti aldığınız fiyata açıkçası sadece AEG 8'i tek başına alıyorsunuz. Bunu da belirtmek istiyoruz. Yani kalkıp da hani bu aynı kalitededir demek çok yanlış olur. Bu tamamen evde keyfi, Böyle bir ürünü alıp işte ne bileyim bir akustik gitarım olsun, bir de yanında akustik gitar amfim olsun, böyle keyifli keyifli çalışayım diyecek olan arkadaşlar için uygun bir settir. Dediğimiz gibi Ibanez'in AEG5 serisi gitar artı Ibanez'in ACA15T modeli akustik gitar amfisidir bu. Evet arkadaşlar, bir de gitarımızın tonlarına bakalım isterseniz. Şu anda duyduğunuz gitarın ve amfimizin direkt tonu. Üzerinde bir de amfimizin chorus özelliği var biliyorsunuz. Chorus'a bastığınız zaman o işte 12 telli gitarlarda alacağınız havayı almanız da mümkün. Bu amfi ve gitar seti sizin evde özellikle oldukça mutlu, mesut bir şekilde akustik gitar zevkinizi giderecek bir ürün. İsterseniz bu pekin içerisinde neler var? Bir de onları görelim. Bu konuda bana her zaman olduğu gibi Emrah yardımcı olacak. Şimdi yavaş yavaş alalım neleri var pekin içerisinde. Bakın gördüğünüz gibi gitar, amfi, aynı zamanda yanında şöyle Ibanez'in güzel bir askısı var. Gitarımızı isterseniz ayakta çalabilmemiz için bunu da bu şekilde kullanabiliyoruz. Onun dışında ürünümüzün içerisinden çıkan 5 adet pena var ki ben de şu anda o penalardan bir tanesini kullanıyorum. Onun dışında şöyle bir <laughs> bu ürünleri içerisine koyabileceğiniz, gerektiğinde kız arkadaşınıza veya eşinize makyaj çantası olarak verebileceğiniz bir çanta mevcut. Onun dışında klasik birçok gitarın içinden çıkar. Akustik gitarlarda yedek parça olarak kullanabileceğiniz bir yedek alt eşik, bir yedek pin ve onun yanında sap ayarını yapacağınız alyan anahtarı. Yine amfimizi, gitarımızı bağlayıp çalıştırabilmek için kullanacağımız ara bağlantı kablosu ve onun dışında bir de şöyle görmüş olduğunuz gibi yine Ibanez'in hani piyasada Sünger, karton kutular içerisinde gelen gitarlara mağazaların verdiği şeyler vardır ya, sadece rüzgardan koruyan kılıflar. <laughs> Bu onlardan daha kalın bir kılıf. En azından su geçirmez. Gitarınızı da koruyacak düzgün bir gig bag'i var. Atıyorum böyle bir şeye ayrıca tek aldığınız zaman 25 dolar, 30 dolar gibi bir ücret ödeyerek alıyorsunuz. Ama Ibanez'in kendi içerisinden bu ürün hediye olarak çıkıyor. Başta da belirttiğimiz gibi bir akort aletine ihtiyacımız yok. Zaten ürünümüzün kendi üzerinde akort aleti de mevcut. Bunu alan arkadaşlara da hayırlı çalmalar <laughs> diliyorum efendim. Umarım verdiğim bilgiler sizler için faydalı olmuştur. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın diyorum.